Evet arkadaşlar, şu anda oyundayız ve oyunda çok büyük bir hata var. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi boşluk var. Görüyorsunuz. Atlayalım. Atlayalım bakalım ne olacak. Atladık. Hız sınırını fark ettiniz mi diyor. Sonra bizi yukarı atıyor. Oyunda büyük bir boşluk ve böyle bir durum büyük ihtimalle kimse yaşamamıştır. Bakın son gaz gideceğim. Bakın. Uçtuktan sonra bizi bu jet uçağı değil otobüs olduğunu düşünüyorum falan diyorlar. Ardından bizi yeniden buraya atıyor. Evet, gördüğünüz gibi oyunun ismi Bus Simulator Ultimate, çoğunuz biliyordur.